iki bin yirmi dört Türkiye Baja Şampiyonası yirmi beş yirmi yedi Ekim tarihlerinde Bolu Offroad Spor Kulübü Bolof tarafından düzenlenen üçüncü ayak Baha Bolu'yla devam etti. iCrypex, Spor Toto, Bolu Valiliği, Bolu Belediyesi ve Bolu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü destekleriyle gerçekleştirilen organizasyonda yirmi sekiz offroad aracı ve elli altı sporcu üç gün boyunca Bolu'nun eşsiz doğası ve zorlu parkurunda mücadele ettiler. Aladağlar'da Demirciler Çaygökpınar arasında belirlenen üç yüz elli kilometrelik dört özel etaptan oluşan Baha Bolu, spor severleri de büyüleyici manzaralar eşliğinde adrenalin dolu bir hafta sonu yaşattı. Baha Bolu yarışının ilk günü Koru Otel ilk geçilişinde bazı sorunlar yaşayan ATAKAN KESKİN, Duygu Keskin çifti etapta istedikleri sonuca ulaşamadı. Bunun en büyük nedeni etabın bazı bölümlerinde yolu kaçırdılar ve dolayısıyla da ideal sürede servise giremedikleri için zaman cezası aldılar. Günün ilk etabı sonunda dokuzuncu sırada servise girdiler. ATAKAN KESKİN bu yarışa eşi Duygu Keskin'le katıldı. Çift günün ikinci etabında bir kez daha start aldı. Bu kez Koru Otel ikinci geçilişinde çok iyi performans sergilediler ve etabı beşinci sırada tamamladılar. İlk gün tamamlandığında S S V sınıfında beşinci sırada yer aldılar. Bolof'un organize ettiği sezonun üçüncü ayak Baha yarışında ikinci günde nefesleri kesti. Yarışın ikinci gününe yüksek tempoda başlayan ATAKAN KESKİN, Duygu Keskin ikilisi ilk gün yaşadıkları talihsizliklerden sonra kaybettikleri zamanları ikinci gün telafi etmek için yüksek tempolu sürüş yaptılar ve ikinci günün ilk etabında üçüncü zamana imza attılar. Ardından bu etabın ikinci geçilişinde zamanlarını daha da yukarı çekmeyi başardılar. Ve bu kez etabı ikinci sırada tamamlayarak Bolu Baha yarışını S S V sınıfı beşincisi olarak tamamladılar.